Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda Geometrinin İlacı kitabında çemberin analitiği konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani test ikinin çözümünü yapacağız. Sayfa numarası iki yüz yetmiş dokuz ve iki yüz seksen, haberiniz ola. Evet, birinci soruyla başlayalım isterseniz. Ne demiş? Yukarıdaki x eksenine teğet olan çemberin merkezi M noktasındadır. Yani M noktası dediği yer y ekseni üzerindedir. O zaman ben bu doğrunun y eksenini kestiği yeri bulacağım arkadaşlar. Y eksenini kestiği yeri bulmak için ne yapacağız? X yerine sıfır yazacağız. Bu doğrunun denklemini vermiş ya arkadaşlar. O zaman x yerine sıfır yazarsam dört y eşittir dört yaptı. Y eşittir bir yaptı. O zaman y'si bir ise y eksenini kestiği yer bir arkadaşlar. Burası bir noktası. Yani merkezimiz ne yaptı arkadaşlar? sıfıra bir yaptı. E burası zaten bir birim uzunluğunda. Bu merkez teğet çektikten de zaten doksan derece. Yarıçap uzunluğu da ne oldu? bir oldu. O zaman merkezi sıfıra bir olan ve yarıçapı bir olan çember denklemi isteniyor arkadaşlar bizden. Bu da nedir? X eksi sıfırın karesi, yani x'in karesi artı y eksi birin karesi eşittir r kare, yani bir şeklinde olur. X kare artı y eksi birin karesi eşittir bir yapar. Yani birinci sorunun cevabı böylelikle Akçay yaptı arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Dik koordinat düzleminde evet x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare e, denklemiyle verilen çemberin merkezi x eşittir dört ve y eşittir eksi iki doğrusu doğruların kesim noktasıdır. Bu doğruların kesim noktası nedir arkadaşlar? Tabii ki dörde eksi iki noktası değil midir? Yani dörde eksi iki doğrusu olduğu belli, noktası olduğu belli arkadaşlar. Sebep şu x eşittir dört doğrusu bu. Y eşittir eksi iki doğrusu bu. Eksi iki burası, dört burası. Bu noktanın apsisi dört, e, ordinatı da eksi iki. Tam merkezi bu iki doğrunun kesim noktasıdır. Yani dörde eksi iki oldu. O zaman bu dörde eksi iki ise arkadaşlar A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Bu çemberin denklemi x eksi dördün karesi artı y eksi eksi ikinin, yani y artı ikinin karesi eşittir r kare şeklinde değil midir arkadaşlar? Evet. Zaten bu x eksi a'nın karesi şeklinde olmak zorunda. X eksi a, x eksi a, x eksi dörde eşitse a'yı buradan dört buluruz. Y artı b demiş burada da arkadaşlar. Y artı b, y artı ikiye eşitse b de ikiye eşittir arkadaşlar. A artı b isteniliyor bizden. O da dört artı ikiden kaç yaptı cevabımız? altı yapar arkadaşlar. Yani ikinci sorumuzun cevabı böylelikle Edremit çıktı arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Yukarıdaki M merkezi çemberde B A doğrusuyla C A doğrusunun kesişimi M'ymiş. Evet, bu doğrularla bu doğrular M merkezli dediği için merkez burası. O zaman arkadaşlar bu bir çap, bu da bir çap. E burada çaptan dolayı bunlar yarıçap yarıçap merkez olduğu için tam orta noktadan ben M'yi bulabilirim. Yani kaç buluruz arkadaşlar? sıfır artı üç bölü ikiden burayı buluruz. Yani üç bölü ikiye dört artı eksi iki, yani iki bölü ikiden bir yapar burası.
Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Yine orta nokta koordinatları, yani m artı bir bölü iki eşittir üç bölü iki. Bir de n artı beş bölü iki orta nokta, çünkü şunlar da birbirine eşit arkadaşlar. N artı beş bölü iki de neye eşit arkadaşlar? bire eşit. Buradan bölü ikiler gitti. M artı bir üç ise m'i buradan iki bulduk. N artı beş eşittir iki ile karşı taraf çarptık. iki ise n'i de buradan eksi üç bulduk. M çarpı n soruluyor bize. O da iki çarpı eksi üç, yani eksi altı olarak bulunur cevabımız arkadaşlar. Evet, ne oldu o zaman? Üçüncü sorumuzun cevabı da böylelikle Denizli yaptı sevgili gençler. Geldik dördüncü soruya. Evet, A B C noktalarında, noktalarında doğrulara teğet olan şekildeki çemberin şekildeki çemberin, evet, bu x ekseni, bu y ekseni arkadaşlar. Bu da x eşittir altı doğrusu. Vallahi anahtar kelimeleri kullanacağımız aşikar. Merkez varsa teğet varsa çektik. Çektik. Hocam burası da yarıçap, burası da yarıçap. Merkez varsa teğet varsa çektik. Hocam bak burada bir doksan, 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 doksan bir kare çıktı. R ise R, zaten burası da R olduğundan kare oldu arkadaşlar. Hatta burası da R değil mi arkadaşlar? Şuradaki yine kareden dolayı. Bu x eşittir altı doğrusu, yani burası altı olmak zorunda arkadaşlar. Şu iki R dediğimiz uzunluk kaç yaptı o zaman? altı. R'yi buradan kaç bulduk? üç. Merkez koordinatları isteniyor bizden. R'yi üç bulduysak sevgili gençler üç ise üç. O zaman merkezimiz kaça kaç? üçe üç yaptılar arkadaşlar. Merkezimiz üçe üç oldu. Zaten bizden de o isteniliyor. Yani dördüncü sorumuzun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik beşinci soruya. Dik koordinat düzleminde denklemi x kare artı y kare. Merkezi bir denklem. Merkezi sıfıra sıfır. sıfıra sıfır olduğunda görüyorsunuz zaten şekilde. Ee, eşittir yirmi beş. Eşittir r kare. Yani yarıçapı kaç arkadaşlar bunun? beş birim, beş birim. Ee, olan çember üzerinde bulunan hareketli bir A noktasının K noktasına olan en çok uzaklığı kaç birimdir? Bir noktanın bir çembere olan en kısa uzaklığı da en fazla uzaklığını da bulurken merkezle birleştiriyorduk. En kısası burası yapıyor. En uzun da hop merkezle birleştirdiğinde tam buradaki en dipteki oluyor arkadaşlar. Bu e, şeyi bulmamız lazım. Yarıçap uzunluğu kaç birim? beş birim. Şuradaki uzunluğu bulmamız lazım arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklık. Burası sıfıra sıfır noktası ya. X'ler farkı on beş. Y'ler farkı sekiz. E, burası on beş, burası sekiz. Kısa yoldan sekiz, on beş, on yedi üçgeni değil midir? on yedidir. Burası on yedi, burası beş. Yani bizden en fazla uzunluk isteniyor. on yedi artı beşten cevabımız da kaç çıkar? yirmi iki olarak bulunur arkadaşlar. Yani beşinci sorunun cevabı da böylelikle Akçay oldu. Geldik altıncı soruya. Evet, denklemleriyle verilen çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık. Bana direkt merkez soruluyor arkadaşlar. Merkez bir kaç arkadaşlar? Ee, eksi d bölü iki, eksi e bölü iki. D x'in katsayısıydı. Yani x'in katsayısı d ise o zaman e, bunu eksiyle çarpıp ikiye bölüyoruz. Eksi üçe. E yok, yani e sıfır. O zaman burası sıfır oldu. Merkez ikiyi bulalım arkadaşlar. D dediğimiz yok sıfır. Bu da E de y'nin katsayısıydı arkadaşlar.
Ee, eksi d bölü iki yani sıfıra, eksi e bölü iki yani eksiyle çarpıp ikiye böleceğiz. Eksi dört yaptı. Bizden ne isteniyor? Bu iki nokta arasındaki uzaklık isteniyor. X'ler farkı eksi üç. Vallahi kısa yol. X'ler farkı eksi üç yani uzunluk olarak üç. Y'ler farkı eksi dört yani uzunluk olarak dört. üç, dört, beş üçgeninden yine cevabı ne buluruz arkadaşlar? beş buluruz. altıncı sorunun cevabını da böylelikle Balıkesir bulduk sevgili gençler. Geldik yedinci soruya. Denklemiyle verilen çemberin yarıçapı üçtür. Hmm. Ben ısrarla neciydim arkadaşlar? Burada formülcüydüm. Çünkü biliyorsunuz çember belirtir belirtmez sorularında kullanıyorduk. Yarıçap formülü neye eşitti? Karekök içerisinde d kare artı e kare eksi dört f'ye eşitti arkadaşlar. Peki d dediğimiz x'in katsayısı, e dediğimiz y'nin katsayısı, f dediğimizde sabit sayımızda. Yerine yazdığımız zaman ve yarıçapı da üç verilmiş. üç eşittir bir bölü iki çarpı karekök içerisinde d kare artı e kare on altı artı on altı eksi dört çarpı k yaptı. Öbür tarafa atınca altı yaptı arkadaşlar. Her iki tarafın karesini alınca otuz altı yaptı. otuz altı eşittir otuz iki eksi dört k yaptı. Eksi dört k bu tarafa, otuz altı bu tarafa ya da bunu bu tarafa attık. dört eşittir eksi dört k'dan. K'yı da kaç buluruz arkadaşlar? Böylelikle eksi bir olarak buluruz. Yani yedinci sorunun cevabını böylelikle Ceyhan bulduk arkadaşlar. Geldik sekize. Bir çember belirtiyorsa x y'li terim olmayacaktı. Dikkat. Direkt x y'li terim olmayacaktı. Yani şu ifade sıfır olacak. üç p artı on beş eşittir sıfır ise p'yi üç p eşittir eksi on beşten p'yi buradan kaç buluruz? Eksi beş buluruz. Zaten p soruluyor arkadaşlar. Cevabımız direkt eksi beş yaptı. Akçay yaptı. X y'li terim olmayacak. X kare y karenin katsayısı bir olacak. Hatta başka sayılarsa beş x kare artı beş y karesi denklemi beşe bölüyorduk. Değil mi gençler? Direkt P'yi bulduk arkadaşlar böylelikle. Ben zaten böyle bir ifade verilince hemen x y'li terim olmayacak derim, atlarım arkadaşlar. Ben de ilk defa çözüyorum. Direkt P'yi bu şekilde bulmuş olduk. sekiz Akçay çıktı, geldik dokuza. Evet. M bire dört merkezi çember. Ee, bu doğrusuna teğettir. Vallahi arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki basit bir şekilde şekli çizeceğiz. Bir çemberimiz varmış arkadaşlar. Merkezimiz kaça kaç? bire dört ve bu doğruya teğetmiş. Bu dört x eksi üç y eksi yedi eşittir sıfır doğrusu değil mi? Çemberin yarıçap uzunluğu. Arkadaşlar merkez varsa teğet varsa çektik deyince A yarıçap uzunluğu ne oldu? Noktanın doğruya olan uzaklığı olmadı mı arkadaşlar? Yani noktanın doğruya olan uzaklığı da noktayı doğru yerine yazıyorum. X yerine bir, Y yerine dört yazacağım. Mutlak değer içerisinde dört eksi on iki eksi yedi bölü kare küçüğün a kare artı b kareydi ama dört ve üç varsa direkt aşağısı ne oluyordu arkadaşlar? beş oluyordu. O zaman yukarısı ne yaptı? Eksi on dokuz, eksi on beş yani on beş bölü beşten cevabı da üç olarak buluruz arkadaşlar. Yani dokuzuncu sorunun cevabını Ceyhan bulduk. Geldik ona. Denklemiyle verilen çemberin y eksenini kestiği nokta. Arkadaşlar y eksenini kestiği nokta her zaman aynıdır. X yerine sıfır yazarız. O zaman x yerine sıfır yazdığımız zaman Denklemimiz y kare artı yedi y artı on iki eşittir sıfır oldu. İşte bunun e, şey bunun çözüm kümesi arkadaşlar. Evet, noktalardan biri zaten y eksenini kestiği yer, demek ki iki yerde kesiyor arkadaşlar böyle. İlk y eksenini kestiği yer. İşte bir bu nokta bir de bu nokta isteniyor arkadaşlar bizden. Bakalım bu nedir arkadaşlar? dörde üç desek artı dörde artı üç desek çarpımları artı on iki toplamları artı yediyi verdi. Yani x artı dört x artı üç pardon y değil mi bunlar? Y artı dört y artı üç eşittir sıfırdan. Bu y artı dört eşittir sıfır ise y'yi buradan eksi dört buluruz. Y artı üç eşit sıfır ise y'yi de buradan eksi üç buluruz. Yani aslında şeklimiz böyleymiş arkadaşlar. Ee, y eksenini kestiği yerler şu şekildeymiş arkadaşlar. Biri eksi üçte kesiyor, biri eksi dörtte kesiyor. Eksi üçe eksi dört. Yani şekili doğru çizecek olursak. Şekil çiz demiyor bize de noktalarından biri diyor. Y eşittir eksi dört ise noktamız ne olacak? sıfıra eksi dört y ekseni üzerinde ya. Ya da sıfıra eksi üç şeklinde bulunur arkadaşlar. Hangisi var şıklarda? O da Akçay var arkadaşlar. Yani onuncu sorunun cevabında böylelikle Akçay bulduk arkadaşlar. Geldik on birinci soruya. Şekildeki O merkezi çemberin denklemini x kare artı y kare eşittir dört demiş. Bu merkezi çember değil mi? Merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı da iki olan çember arkadaşlar. Yarıçap uzunluğu iki. Vallahi arkadaşlar burası da bir birim. A B yayının ölçüsü isteniyor bizden. Hmm. Şurası bir birim. Yarıçap uzunluğu da iki birim. Çemberden biz şunu biliyoruz gençler. Çemberde ne yapıyorduk? En etkili silahımız neydi bizim? Yarıçap çizmekti. E, o zaman burada x eşittir bir doğrusuysa ben buranın doksan derece olduğunu biliyorum. En etkili silahımı da kullanmak istiyorum. Merkezden hop yarıçap çizdim. Yarıçap uzunluğu kaç? iki. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir. altmışın karşısı e, burası da altmış yaptı. Aynı şekilde arkadaşlar bu yayın hepsi isteniyor ya. Burada da bir yarıçap çizsek. Bak burası da iki. Yine doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir. O zaman burası da altmış yaptı. altmış altmış yüz yirmi. Merkez açımız yüz yirmi ise gördüğümüz yay da yüz yirmi derecedir arkadaşlar. Yani on birinci sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı. Yani çembersel bilgiler bakın ne kadar önemli. Analitiksel bilgiler de zaten çok önemli arkadaşlar. Bu konuda biliyorsunuz. Geldik on ikinci soruya. Evet, merkezi yazmak tabii ki önemli. Merkezimiz dörde sıfır değil mi? Burası dörde sıfır. Yarıçapı kaç arkadaşlar bunun? Yarıçapı dört. Bunun merkezi kaça kaç? sıfıra üç. Yarıçapı da kaç? üç. Peki denklemleri yukarıda verilen işte alan A B C isteniyor bizden. A B C üçgenin alanı. Şu iki nokta arasındaki uzaklığa da bakalım. X'ler farkı dört. Arkadaşlar dördü görünce ben direkt dik üçgen. Y'ler farkı da zaten üç yapıyor. üç, dört, beş üçgeninden buradaki uzunluk beş çıktı. A üç, dört, beş üçgen çıktı. Yani o zaman burası doksan derecedir. Ve bu üçgenin alanı da nedir arkadaşlar? Bu üçgenin alanı da dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısıdır. üç çarpı dört bölü iki, on iki bölü ikiden kaç çıkar? Cevabımız altı çıkar sevgili gençler. Yani on ikinci sorunun cevabını da Denizli bulduk ve böylelikle arkadaşlar e, ne yaptık? Bu testi de bitirmiş olduk. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda test üçte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.